Adrese gireceğim.
Ha?
Adrese gireceğim.
Villmergen.
Evet.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyoruz anneciğim?
Migros testlerini yapmaya gidiyoruz.
Sesleri.
Denetim yapıyoruz. Duvar, arkadaki arabayı
Aa, denetim.
vurmayalım.
Evet yavaş vallahi kalabalık.
Hı.
Burası hep böyle oluyor ha.
Hmm.
Şu arabalarla hiç gitmedim. Merak ettim nasıl bir şey.
Hangi araba?
Ha bu arabalar.
Bundan mı?
Bunların hiç burada gezmedim.
E gez. Ben sana kaç kere dedim. Vereyim sana.
Hiç niyetim yok, park edemem. Başka işim yok.
Ben ederim sana park.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz kızımın Migros testleri yapmaya gidiyoruz. Denetim. Türkçesi herhalde. Test yani. Değil mi?
Denetim ya. Kontrol ediyoruz işte denetim.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri sorarsan hamdolsun. Günümüze şükürler olsun. Böyle yağmurlu bir İsviçre gününde gezmeye değil, iş için gidiyoruz.
Bir nevi gezmek oluyor.
Yani benim için bir nevi gezmek. Evet, ben yan tarafta oturuyorum. Kendim kullanmadığım için sorun yok. Böyle yolda gidiyoruz.
Hmm.
İşte böyle. Villmergen'e gideceğiz. Şurayı hiç sevmezdim ha. Şu Lenzburg'un burayı hiç sevmezdim arkadaşlar.
Ama düzelttiler bayağı burayı.
Burası. Ha. Önce diyordular alttan geçeceğiz. Allah'ım dedim, yer altına ben girmeye korkarım arabalan. Manyak mısınız nesiniz? Ben oradan gitmem ebede.
O böyle girer. O böyle geliyorsun otobana çıkıyorsun ya öyle yer altı.
Yok o bana anlatan herhalde anlamamış onu. Dedi ki buradan giderken de yer altına. Otobana çıkacağız mı?
Ha.
Allah dedim, tövbe ya Rabbim estağfurullah. Ben dedim giremem dedim tünele. Benim korkum <laughs> vardır kara <laughs> arabayla. Zaten her şey çıkıyor. Arkadaşlar Allah sağlığımızı versin. Ha, şuradan gidiyorsun. Ha, ada yapmışlar burada bak. Burada ada yoktu.
Çok şey yoktu. Yine yaptılar işte o zaman. Bayağı bir çalıştılar buraya.
Evet evet. Evet bayağı çalışmış.
Bayağı uğraştılar. Ama burası daha giriş.
Ha, oradan tünele giriyorsun değil mi? Otobana giriyorsun. Başka bir yere gidemiyorsun.
Yok orası otobana giren.
Aa.
Diğer taraflar yukarıda.
Şaşırmadan mesela oradan bu yana gelirken şaşırmadan girmen lazım. Arabanın arkasındaki süt şişeleri de tangır tungur ediyorlar.
Evet bu akşam da şey yapacağız. Peynir yapacağız.
İnşallah.
Onu da inşallah çekeriz ya.
Evet, ona özel video çekersiniz baba kız.
Babamla çekeriz. Senin YouTube kanalına el koymuş olacağız baba kız.
Baba kız. No problem. Problem yok.
Oo, bunlar niye yavaş gidiyorlar? Biraz.
Annem önümüz dolu iş saati. İşten millet çıkmış, yemeğini yemiş, tekrar işe.
Benim de stresim var. 2'ye kadar iki yer yapmamız lazım.
Ha, 2'ye kadar.
Evet.
Ya yaparız onu, sorun yoktur.
Elim ayağım birbirine dolaştı. Ama <laughs> iyi ki de gördüm onu.
Nerede o? Nerede çaktı?
Şurası.
Şu mu?
Evet.
Ay bana da çaksana, kamera elimde.
Başka? Sen ne diyeceksin? <laughs> İstiyorsan şey fotoğraf çektirebiliriz yani, onda sorun yok.
Araba... Sana veririm.
Ama o ödemeyi yapmam ben çünkü senin için girmiş olurum radara.
Rechnung sana gelir. Dikkat et buralı.
Babama, vallahi babama geliyor bahane.
Babana geliyor, diyecek ki ben oraya gitmedim.
Ben bilmiyorum diyeceğim, annem istedi.
Yok. Yok.
Ben bilmem derim.
Yok baba yok. Villmergen'e geldik. Şimdi
Bak burada yağmur yokmuş.
burada yağmur yoksa ben dışarıda çıkar kiliseyi çekerim şuraları.
Aa, polis de var burada.
Aa, yani polis her yerde var. Aa, Fasnak için balo yeri burası. Aa, gördük. Buralar.
Karnaval. Al bak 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 ne güzel alta iniyorsun bak.
Aa, burası şeyliymiş.
Oy maşallah ne kadar darmış burası da.
Bura önceden böyle değildi. Burası Villmergen'in merkezi. Orası koptu. Ama oraya gidiyordum. Burası da yeni yapıldı. İşte burası böyle küçük bir kasaba. Küçük bir yer. Ama her şeyi var. Önceden o kadar yoktu da şimdi var. Böyle. Orada işte bak İsviçre'nin evleri var. Orası. İsviçre modeli. Burada vardır da buranın içini gezmiyorum. İçini gezmek gerekiyor da. Burası yeni binalar var. Buralar yukarılar eski binalar. Burası eskiydi aslında da yapmışlar. Evet, şimdi gidiyoruz Fahrwangen'e.
Hmm.
Buradan yukarı dağa doğru tırmanıyoruz. Dağa tırmanıyoruz. Dağlara çıkıyoruz. Biz nerede oturuyormuşuz ya? İş yerimiz orada diye orada kalmak zorunda kalmıştım.
Dünyanın sonunda. Dünyanın sonundaydı.
Vallahi ha. İşte insan bilmediği yerde böyle oluyormuş.
Bu güzeldi. Yani çocukluk güzeldi orada. Şehir çocuğu olmuş.
Şuralarda gidiyorduk şey toplama, nereydi o?
Şurada.
Şuradan bir tane arkadaş ev almıştı. Bayağı pahalıydı ha. Dedim Vilmergen talın şeyin içinde, aralığın içinde. Ay gösteremedim de.
<laughs>
Şurada bir yerden gidiyorduk fasulye toplama daha o yana.
Evet, şu sol tarafta bir yere.
Evet.
Aşağı iniyordun, o tarafa gidiyordun.
Evet.
Yer fasulyesiydi değil mi?
Yer fasulyesi vardı, şey de vardı.
Normalde vardı.
Normal de vardı. Öyle çıkıyoruz. Farvangen'e doğru.
Gidi 20 sene geçti bu köyde.
Evet. Gençliğim diyeceğim. O zaman 36 yaşında gelmiştim buraya. Ay, hayatım İsviçre'de geçti. Nasıl hiçbir yerde duramayan bir insan oldum. Burası da beni sıkıyor. <laughs>
Boğaldım.
Bu aldım Monçilo'nun evi. Monçilo taşınmış bizim o tarafa bir yer.
Ha.
Bizim o tarafa mı yoksa Migros'un oradan mı? Ben de bilmiyorum tam. Migros'un oradan ev almışlar. Biz de bakıyorduk ya. Bruniler vardı biliyor musun?
Evet.
İtalyan. Onlar gibi beş odalı ev almışlar. Burası hala daha kebapçı duruyor. Her yer aynı. Değişen bir şey yokmuş burada mami, annem.
Bir şey var.
Multi pizza da duruyormuş. Aa, bu evin üstünü yapıyorlar.
Hmm.
Burada da bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Kanal
Aşağı mı ineyim dışarı mı çekeyim, nasıl istersen?
dışarı çek.
Dışarı.
Dışarı çek. Migros. Evet. Buralarda böyle geziyormuşum. Ufacık bir köyde ne kadar çok durmuşum. 21 sene durmuşum, yaşamışım.
Güzel kalmışız ya.
Sonra da kısmet buraya. Evet.
Oradan giden benim arkadaş İsviçreli komşum. Buralarda İsviçrelilerle daha çok iç içeydik. Şimdi oturduğumuz yerde kimseyi görmüyoruz. Apartmandasın, fazla kimseyle kontakta değilsin. İşte böyle ötede. Orada da bir arkadaşım oturuyor. O küçük camlı gözüküyorsa görüyorsanız. Sporda. Böyle ara sıra sporlara gidiyorduk. Burası küçük ama İsviçrelilerle kontak halindeydik. Bir de buradan yukarı dağa çıkacağız. Dağlara çıktık.
Evet canım.
Vallahi buraya, onun için burası ucuz evler değil mi zamanlar?
Bir zamanlar öyleydi de şimdi.
Şimdi de ucuzdur ya. Kar yağdı mı aşağı inemezsin burada. Gerçi bu sene 2 sene oldu kar görmedik. Babana dedim geçen gün ya biz karlı yerlere gidelim. Nereye gidelim? Kar olan yerlere gidelim dedim. Dağlara çıkar.
Güzel, söyle söyle babam onlar. Ondan sonra babam bana söylesin desek ki anne kara gitmek istiyor.
Evet.
Ondan sonra Esra düşünsün acaba kar nerede var?
Babana dedim sürpriz yaptım. Sürpriz neresi, uzak mı yakın mı, elma mı şey mi diye dedim. Şimdi oyun mu oynayacağız? Sürprizi söylenmez. Ay ormana geldik. Burada piknik yapıyorlarmış ama biz hiç pikniğe gelmedik bu tarafa yukarıya.
Evimiz vardı ya, önünde şey vardı. Evin önünde bahçe olunca böyle bir yere gitmeye gereksiz duymuyorsun ki pikniğe.
Evet, Fahrwangen'e geldik bu köy, aşağıki köye. Ondan sonra Altdorf'tan çıktık çıkalı piknik ne bilmedik.
Çünkü şey evin önünde var, çok güzel. İstediğin gibi yapabiliyorsun yani. Sonuçta bir de Fahrwangen'ın havası da güzeldi. Yani şeyi normal havası da temizdi. O yüzden sorun yoktu.
Evet.
Ama şimdi ben de şey yapıyorum, böyle seviyorum yani gidip ormanda bir yerde oturup o havayı tatmak istiyorsun yani.
Ara sıra canım çekiyor ya.
Türkiye'de de yalnız da olmuyor. Gidiyorsun bir bakıyorsun grill yeri var. Git karnını doyur.
Hı.
Ama her yerde de yemek artık yiyemiyorum.
Doğru. Türkiye'de ocakbaşı da çok var. Burada o kadar fazla yok. Adım başı yok yani daha doğrusu.
Adım başı Türkiye'de.
Evet.
Canım da o kadar çok da et türü, mangal o da. Aa, Zonguldak'a gidince yapıyor. Sabriler yapıyor bize devamlı.
Hmm.
Sabri orada olduğu muhakkak şey yapar. Grill yapar. Çok da tatlı oluyor tavuklar ya. Grill tavuk. 2-3 tane yiyorum tıkanıyorum. Köfteyle pek aram yoktur öyle.
Köfteyi ben de seviyorum. Şeyi daha çok severim. Mangalda şeyi çok seviyorum, kanadı.
Kanat güzel oluyor köfteyi mangalda değil de.
Bolcana yiyebilirim.
Normal köfteyi çok severim. Oo, sulusunu kurusunu evde çok severim.
Ya köfteyi de.
Ama dışarıda sevmem.
Şeyi severim böyle. O Arnavut köftesi mi oluyor? Güzel.
Kebapçıcı, Balkan.
Kebapçı ya. Ya da şey boşnak. Aha.
Balkan şeyi.
Onu çok severim.
Ama ben onu beğenmedim.
Çok onu yedikçe yesim geliyor. Bir de böyle ayvara bandırıp bandırıp yiyorsun ya. Ayvar yoğurda ye. Bandır bandır ye.
Afiyet olsun.
Ay canım çekti.
Ay burada da bir küçük köy var. O köy, orada bir köy var. O köy bizim köyümüzdür biliyor musun? Buradaki köylerin hepsi bizim köyümüz ama biz buralarda oturmadık be ya.
Yani burayla pek alakamız yok.
Yok. Muri'ye hastaneye kontrole gidince şey diyordum. Muri'yi vermiştiler bana. Buranın doktor, şimdi Arao'nun doktorları diyor ki neden sen o yan taraflara Bremgarten'e hastane doktora gidiyordun? O zaman öyleydi.
Orada oturuyordum deseydin.
E diyor, anlamıyorlar. Onlar beni anlamıyorlar bunlar. Ben değiştireyim doktorları.
Hı hı.
Zaten gide gide doktor demeyin bana, kafayı yiyeceğim. Burada da küçük köy varmış ha, yerleşim alanı. Acaba burada yabancı yaşıyor mu?
Yaşıyordum. Yabancının yaşamadığı bir köy yoktur <laughs> İsviçre'de. Eminim yani buna.
Ama burada hiç mağaza hiçbir şey yok.
Hatta burada Karabiri var. Burada bizim iş yerinde Karabiri çalışıyordu ve şey koyu tenli. Şeyliydi galiba.
Karabeli Afrikalı.
Yok. Latin Amerikalıydı kadın yani.
Hmm.
O yabancı sayılır. İsviçre sayılmıyor yani.
Ama belki İsviçreli'yle evlidir.
Fark etmiyor. Kadın sonuçta Latin Amerikalı.
Ya. Anladım.
Yabancı. <laughs>
Şimdi her yabancı gördüğümüzde yabancı diyemeyiz.
Benim için hepsi yabancı.
Onun pasaportu vardır.
E benim de var.
Onun
Şimdi ben İsviçreli miyim? Onlar beni de yabancı olarak görüyor.
yani. Ya seni yabancı görüyor. Asas beni yabancı görüyorlar. Allah'ın belası versin. Oturumun bile bir sene veriyorlar, uzatmıyorlar fazla uzun süre.
E vermeseydin oturumunu geri.
<laughs> Çok akıllıyım ben. Aa, at koşma yeri değil mi orası? At talim yeri.
Çiftçilerin bölgesine geldik.
Çiftçilik. Çiftçi de sırf burada şey var. Tarla yok yani. Sade ot var. Meyveleri var. Öyle ekim biçim yok. Normal kar buraya düşer. Buralara düşüyor. Buradan aşağıda gidiyor.
Ha bak aşağısını ekip biçiyorlar.
Buraya. İşte aşağı indikçe rakım aşağı düştü.
Ha bak oraya.
11 dakika mı?
Hmm.
Aa, bu. Muri'ye geldik.
Hmm.
İşte sana Münih diyeceğiz. İşte Muri. Muri'yi çok merak ederdim. Ne zaman hep doktorlarım burada oldu. Dakika başı hastaneye ona buna gitmekten artık sıkılmıştım ha. 5 sene önce beni mahvettiler. Ondan sonra şimdi tekrar başladılar sıfırdan. Aa, sen burada bir yerde çalışıyorsun.
Aşağı.
Şurada çalışıyor.
Kapandı.
Kapandı mı? Yo, açık ismi yazıyor.
Kapandı. Şeye satışları yaptı bütün hepsine. Sonra kapatıyor. Şey bulamadı.
Aa, Fasnak varmış. Arkadaşlar, Fasnak.
Camı aç.
Millet toplanmış. Wow. Ay, herkes. Karnaval mı? Türkçesi karnaval değil mi? İnsanlar Allah ne kadar çıkartmışlar. Ay.
Bak bak.
Allah şuranın güzelliği.
Nerede? Evet. Migros'una gidiyoruz. Muri'den çıktık. Fasnak nerede? Karnaval nerede? Burada insanlar varmış.
Geçtiler.
Oo. Oo, çok güzel dolmuşlar oraya.
Gel. Al.
Oo. Süper. Süper Muri'nin.
Daha fazla yapamam.
Yeter bu kadar. Fazla gezersen o adanın içinde öyle kenara çekti.
Brad Pitt gibi.
Türkiye'deki gibi duramayız. Türkiye'de hemen çek kenara.
Evet. Hemen yapamıyorsun. Burada yapamıyorsun.
Burası İsviçre.
Kuralları oldu. Yani durursun da.
Nereye gidiyoruz şimdi? Wohlen'e mi?
Evet, Wohlen'e gidiyoruz şimdi.
Wohlen Migros'una. Evet, meşhur Migros.
Sondan ikinci. Sonra Lidl var bir de.
Ha. Önceden Migros'una, Wohlen Migros'una değil de Migros kahve içmeye giderdik değişiklik. Değil mi? Oranın da o zaman.
Books gibi işte.
Evet.
Books sadece birazcık daha bak hastane. Buraya hastanesi, özel hastane.
Evet, buraya geliyordum önceden.
Burası devlet değil.
Özel mi?
Evet, burası özel. Devlet hastanesi diye geçilmiyor.
Devlet hastanesi Aarau değil mi?
Evet.
Aarau.
Kantonspital diye geçiyor. Burası Kantonspital diye geçmiyor ki.
Kanton Spital. Muri Spital diyorsun.
Spital Muri.
Ha. Ha. Burada hastanelerin hepsini yokladım ha.
Migros.
Geçen gün baban diyor ki aa ne güzel diyor, sen gittin geldin diyor. Orada olsaydık diyor mecbur arabaya ev orası Türkiye'de öyle.
Evet.
Git bekle, arabayla birinden git.
Bekle gelsin dur falan.
Bekle.
Maalesef öyle oluyor.
Türkiye'nin her yeri kalabalık. Tek şey değil yani Türkiye'nin, yani İstanbul değil. Bütün her yer kalabalık oluyor.
İnsanların yoğun olduğu bölgelerde öyle anne. Mesela burada da büyük şehirlerde olursan daha uzun beklemen gerekiyor.
Ama
Yani doktora gitsen de daha uzun yerlere gidiyor. Yani kendini ona göre seçim yapıyorsun.
bilmiyorum da.
Arkadaşlar burada kar yağmadı, bir şey yağmadı. Yağdıysa da biz görmedik. Bizim oralara hiçbir şey yağmadı. Bu sene kar yoktu, bir şey yoktu. Bir lokmacık yağdı, ay bayıldık kar gelecek diye o da gitti. Gelmeden gitti, küstü bize.
O da güzel.
Ha?
O da güzel.
Yani kar yok.
Ne güzel yapmışlar, süslemişler.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle çok konuşuyoruz. Her şey için teşekkür ederiz. Bu köy neresi?
Allah bilmiyorum. Muri ile Wohlen arası Boswil galiba.
Ne Boswil değil burası. Yok.
Boswil değil mi?
Yok yok. Çetli bir şeydir. Çetli bir şeydir.
Bence burası Boswil.
İddiaya girersem
İddiaya girelim. Ben kazanırsam ne olacak?
ne mi olacak?
Evet.
Hiçbir şey olmayacak.
O zaman niye giriyoruz iddiaya bir şey olmayacaksa?
Wohlen Aarau.
Wohlen Aarau da köyün ismi lazım.
Köy ismini söyle. Haydi söyle ismini.
Ben Boswil diyorum.
Vallahi bilmiyorum Boswil mi? Buradan aşağıya Şirin'e gitmiştik. Şirin şu anda Zürih tarafında oturuyor.
Taşındılar mı orada?
Ev aldı Zürih tarafından kayınvalidesine yakın çocuk. Çocuklara bakıyor mu yoksa bakıcıya mı bırakıyor onu da tam bilmiyorum. Ya çocukların herkes kendi şeyinde. İddiaya girseydim kazanır mıydım, kazanamaz mıydım?
Kazanamazdın çünkü burası Boswil.
Ben hala daha ondayım.
Burası Boswil.
Ne? Şuradan nerede var bakmam lazım.
Otur, dur ha. Şuraya şey yap. Navigasyondan bakacağım.
Bakmam.
Boswil anne burası da.
İyi tamam. Bak Fasnak için şeyler de koymuşlar.
Lafı gevele. Boswil Bünze burası. Çünkü durağı var aşağıda.
Ha.
Ha, tren durağı var.
Ama
Ama iddiaya girseydik keşke güzel bir şeyler de.
Ben manyak mıyım iddiaya gireyim?
Olmadı.
Ben iddiaya girmem, kaybedeceğim şeyde girmem hayatta.
Ay.
Kazanacağım şeyde girerim iddiaya.
Ay. Ay. Oyun bozan.
Oyun bozan değil.
Oyun kazansın.
Nein.
Kazanacaktım. Bu sonraki köy yani Dietikon. Dintikon.
Ha.
He, ya.
Ha.
Arkaya baksaydın anlardın neresi olduğunu. Çünkü orası Boswil.
Olabilir. Biz nereden yukarı çıkıyoruz? Yukarı.
Wohlen'den yukarı.
Ne şeyden yukarı çıkıyoruz?
Şurası Wohlen.
Wohlen oradan yukarı bir yere çıkıyoruz. Oraya mı? Ben ne bileyim ben be. Oo, orayı da unuttum.
Orası galiba Zetzwil. Onu da emin değilim.
Hiçbir şeyden eminim. Unuttum gitti. 5 senede dillerini de unuttum, köylerini de unuttum. Beynim durdu. Arkadaşlar. Hava da güzelmiş ha.
Evde ne diyordun? Bu havada bir yere gidilmez.
Ama uyku da bastı beni yani.
Ama ne güzel.
İlahi adalet.
Ne güzel geziyoruz baksana. Bu sokakta çoktandır gezmedim.
Sokak sokak geziyoruz.
Evet.
Migros Migros geziyoruz. <laughs>
Migros bir gün soracak bana, bu hayırdır sen bu kadar çok yere niye geliyorsun diye.
Evet. Ay yağmurda silecekler yetişmiyor diyeceğim.
Hayır, şu anda iyi.
Şu anda iyi.
Az önce çok.
Volen çok felaketti. Volen'i çekemedim çünkü acayipti.
Ay. Sinirlerim bozuldu.
Volen'de sinirlerimiz bozulmuş.
Tamam, çok güzel pastak vardı.
Ama Fasnağı göremedik ki.
Göremedik. Üzüldü. Çok da sever pasnağı benim annem.
Ha? Fasnağı birazcık olsa çekseydim iyi olurdu.
Tam şey yapacağım. Baslı pasnakta bakacağım.
Nanay ben Basel'e Masele gelemem Fasnağı. Benim uyumam lazım.
Hayır.
Tam uyku havasıymış bugün.
Hayır. Baslı pasnakta gideriz beraber.
Diyeceğim. Böyle arkadaşlar.
Ben de çünkü gitmek istiyorum ona bu sene.
Bakarız.
Ama arabayla gideriz, sorun değil.
Belli değil. Arabayla gidilmez o kadar yolu veya.
Arabayla gideriz, sorun değil. Ben arabayı biliyorum nereye çekeceğimi. Polisin yanına çekerim, para ödemem. <laughs> Parayı kontrol etmiyorlar.
Polise mi verirsin?
Parayı kontrol etmiyorlar.
Ha.
Çok nadir kontrol var burada.
Arkadaşlar silecekler esas yetişmiyor gibi. Yağmur veya varmış. Yağmur yoktu çıktığımızda. Oraya gittik yağmur. Gittiğimiz yerlerde öyle yağmur yoktu. Azıcık çiziliyordu. Ne böyle kaç gün? 3 gün oldu ha yağmur.
Esnaf. Ben 2 gün çok güzel havaydı şeyde. O tarafta. Yolda.
Her taraf inşaat. O Wohlen ne olmuş öyle? Abo.
Ay Wohlen çok, ay çok sinir bozucuydu. Ay o ne öyle?
Sinirlerim bozuldu.
Fasnacht'tan dolayı geçemiyorsun, eyvallah. Tamam.
İnşaattan.
İnşaat da var. Ondan da geçemiyorum.
Canım, evleri yıkıyorlar, oralara şey koyacaklar.
Evet.
Apartman koyacaklar, sonra başka şey yapacaklar.
Evet. Ya bence oraya altına falan şey bankaların falan gelmelerini istiyorlar ya.
Ha.
Çünkü çok az bankalar var orada. Bak Migros Bank gelmiş şimdi.
Şey de gelmiş. Lenzburg.
İpotekar, ha ipotekar da gelmiş gördüm.
Evet.
Yani lazım yani.
O kadar yoktu. O Migros ne Lenzburg Bank'ın şeysi vardı.
Abi de Bahnhof yapmışlardı. Evet orada gar istasyonu.
Bahnhof her taraf, Allah'ım ya Rabbim, her taraf inşaat.
Gar istasyonu.
Aslında Wohlen güzel bir kasabadır. Hani şık bir yerde. Şimdi olmuş.
Şey otobüs durağı.
Bizim Aarau daha güzelmiş. Ben vazgeçtim. Aarau'ya gitmeye tercih ederim. Boş ver. <laughs>
Ya tabii ki sonra bittikten sonra güzel olur. Yeni yani çok modern olur ama bitene kadar sorun işte.
Ay. Arkadaşlar, nereden seyrediyorsanız selam olsun. Kucak dolusu selamlar olsun. Nereden seyrediyorsanız kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugünlük böyle Yağmur'la kapıyorum. Allah'a emanet olun. Valla gittikçe de hadi bay bay de.
Beni göremiyorlar.
Aa, aa, görürler şimdi
<laughs> Bye bye.
diyeceğim böyle.